Negatif sayılarda tam sayılı kesri bileşik kesre çevirirken ilk önce sayımızın tam sayılı kesrimizin başındaki eksiği bir parantezin dışına atalım. Eksi yazalım. Parantez üç tam iki bölü yedi. Burada eksiği tam sayılı kesirden uzaklaştırdım. Neden? Çünkü ben parantez içerisinde bir takım işlemler yapacağım. Ne yapacağım peki? Şimdi ben bu tam sayılı kesri aslında üç artı iki bölü yedi şeklinde yazabiliyorum. Hem bu şekilde yazabiliyorum hem de bu şekilde yazabiliyorum. Çünkü biliyorum ki bu tam sayılı kesri pozitif olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Dışarıdaki eksiği göz ardı ediyorum şimdilik. Bu iki türlüsünü de ben bileşik kesre çevirdiğimde ikisi de aynı bileşik kesir olacaktır. Bu yüzden ben bunu bu şekilde artılı yaptım. Peki sonrasında ne yapacağım? Tabii ki de paydayla tam sayı kısmını çarpacağım. Çıkan sonucu pay kısmıyla toplayacağım. Eksimizi yazalım. Parantez. Paydamız aynı kaldı. Burada üç çarpı yedi artı iki bölü yedi. Sadece pay kısmında değişiklik olacak. üç kere yedi yirmi bir, iki daha yirmi üç bölü yedi. Artık eksiği aradan kaldırabilirim. Eksi yirmi üç bölü yedi olacaktır arkadaşlar. Bu negatif, negatif sayılarda tam sayılı kesri bileşik kesre çevirme örneğimiz bu şekildeydi.